Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kısa bir aranın devamı. Minecraft videosu İnek Adası devam ediyor. Survivor e, ya dışarıdan kimler bağırıyor ya? Minecraft Survivor İnek Adası'nın devamını çekiyoruz. Şimdi oyuna geçmeden önce like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hadi videoya başlayalım. Ne World Survivor mod koymuştum bu arada buna. İşte başlıyoruz. İnekler ne haber? Yeniden sizi görmek çok güzel. Tekrar bir tane e, şey et almak için böyle koyun kesi, ay koyun diyorum, inek keselim. Ben de inek gibi burada sıkışacaktım. Açlığım gitmiş. Ay açlığım tamam dolmuş. Ya şimdi bir köy bulmam gerek. Jungle yerindeyim de. Al çöldeyim. Çöl. Çöl kısmı. Ya da burası şey kısmı. Ah. Burası şey kısmı da olabilir. Kumsal kısmı. Ya Minecraft'ta kaç tane e, şey var bilmiyorum. E, ne derler? Biyom. Hızlı koşmak için neye basıyorduk ya? Yine dışarıdan bak birileri ses çıkartıyor. Ee, ben nasıl bir tane zırh yapmıştım? Ya Minecraft'ta da epey oynamadığımda unutmuşum ha. Aa. Ha, deriden bot yapmışım. Önceki videoda yapmışız. Önceki videodan bir önceki videonun bir önceki videosunda yapmışız. Koyun seni kes kesmeyeceğim çünkü yatağım yok. Oo. Denize böyle atlamak isterdim bir kere de. Ama tatile gideceğim. Arkadaşlar Beşiktaş Galatasaray maçına, Süper Kupa maçına son bir gün kaldı. Kim yener yorumlara yazın. Oha. Burası nere? Maden mi? Madene benziyor sanırım ya. Kömür alalım şuradan. Canavar çıkmazsa iyi olur. Orada bir şey yok değil mi? Şurayı kapatacağım.
Dur. Şöyle ya başka koyamıyoruz ki. Neyse böyle dursun. Şöyle kazma alalım. Ay taş kırdım yanlışlıkla. Burada bayağı bir kömür cenneti var. Şuraya şey yapacağım. Odunum yeterse kapatacağım. Şöyle dur. Çekelim ekranı şöyle. Siz şu anda çekmiyor gibi görebilirsiniz ama ben görüyorum. Ama yani artık kimse gelemez. Kömürlerim var. Yedi tane. Güzel. Şimdi şu yanı var, nasıl çıkacağım? Taşım yetecek mi? Şöyle değil mi? Buradan çıkabiliriz böyle. Tamam. Şimdi nereye gitsem? Elime kılıcımı alayım da. Şöyle kılıcımı alayım. Şurada bir dağ var. Aa, orada kömürler var. Görebiliyor musunuz? Bakın orada. Şu çarpı işaretinin orada. Neyse şuradan bir gidelim. Belki köy buluruz. Dur koşayım. Suda koşulmuyor mu? Yoksa açmıyorum. Açta değilim. Ben bunun etini almam. Çünkü Müslümanım. Ben Türk milliyetçisiyim ve Müslümanım kardeşim. Aa, açık saçık yerlerde kömür var. Daha önce de biliyorsunuz ki şurada bir tane, bak şu, şuranın şurasında dibinde bir tane, yani dışarıda açık saçık bir tane kömür vardı. Ben az önce neye düşüyordum? Ha, çukura düşmüş. Şuna, ay, yanlışlıkla attım ya. Niye, niye atıyorum? Ha, Q'ya basıyormuşum ya. Burada kömür e, cenneti olmasın lütfen. Çok kömür almak istemiyorum.
Hop hop hop. Şuradan mı? Şuradan mı gitseydim? Buradan gittim ya. Oh, temiz hava var ya. Temiz hava var. Arkadaşlar birkaç dakika daha burada duralım, sonra sanırım videoyu kapatacağım. Kapatırım ben. Burası benim ilk doğduğum alan mı? Döne döne gerçekten eski yerime mi geldim? Ben şimdi. Evet, döne döne eski yerime gelmişim. Şimdi ee, ben burada bir tane şey yapayım, çalışma masası ama çalışma masamı koyayım. Çalışma masamı bakın, çalışma masamda ee, tamam. Arkadaşlar bu videodan bu kadarlık. İzlediğiniz için teşekkürler. Ee, hepinize güle güle diyorum. Ve sağlıkla kalın, güle güle kalın.